Selamlar arkadaşlar. Gelen sorulardan bir tanesi daha. Abi, kilit açılımı olan coinler alınmaz mı? Bak dostum, şimdi onu şöyle ifade edeyim. Benim ilk önceliğim kilit açılımı olan projeler değildir kriptolarda. Yani bir vesting planı olanları ben çok tercih etmiyorum. Önce maksimum arzı sınırlı. Maksimum arzının %65'i, en az %65'i dolaşımda olan projeler. Market cap FDV oranı düzgün ve birbirine yakın olan projeler. Önce tercihlerim bunlardır. Sonra akabinde kilit açılımlı olan coinlere yönelebilirsiniz. Ama kilit açılım mekanizması düzgün olmalı. Buna dikkat edin. CoinRank gibi sayfalardan bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben aşağıya bırakacağım size. Arkadaşlar, diyelim ki bir coin kilit açılımı var. Diyelim ki mesela toplam maksimum arzı işte diyelim ki 10 milyar adet olsun. X token diyelim, örnek veriyorum. Dolaşımda da diyelim ki 2 milyar adet var. Şimdi ilk etapta diyorsun ki berbat görünüyor yani, değil mi? Çünkü 8 milyar adet token daha piyasaya sürülmemiş. İlk etapta berbat görünüyor. Ama hemen çöpe atma bu projeyi. Burada yapman gereken olay nedir? Gideceksin, kilit açılım mekanizmasına bakacaksın tek tek. Hangi tarihlerde açılıyor? Şimdi biz boğayı, alt rally'yi ne zaman bekliyoruz? İşte 2025'te bekliyoruz. Ama bakıyorsun, kilit açılımlarına bakıyorsun. Senin alacağın o kilit açılımı olan coin'in bir bakıyorsun ki 2027'de kilit açılımı var. Tamam, sıkıntı değil. Ya da 2030'da var. Çünkü bizim için önemli olan bu boğa. Bu boğadan sonra artık ona gerisine bakacağız arkadaşlar. Dediğim gibi yani her kilit açılımı olan proje kötü müdür? Çöpe mi atmalıyız? Hayır, asla öyle bir şey demiyorum ama kilit açılım tarihleri çok önemli. Benim ilk önceliğim maksimum arzı sınırlı olan, kilit açılımı olmayan, fair launch olan projelerdir. İlk tercihim. Ama dediğim gibi buna çok dikkat etmek lazım. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.